Marmaracık ticareti hem sana hem şehrimize fayda sağlayacak Bayındır Bey. İznimiz vardır. Bu da icazetname.
Kendimiz için tek bir dileğimiz yoktur. Cümle malımız, mülkümüz Osman Bey'imizin yoluna fedadır. Bu ticaret yüzümüzü güldürecek Malhun Hatun.
İnşallah Bayındır Bey, inşallah. Haydi. Allah kolaylık versin.
Selametle.
Beyim.
Altınların sesini işitir misin Hüseyin?
İşitmez miyim beyim?
Osman Bey'le ilgili bir şey öğrendin mi?
Osman Bey gece çıkmış, bir daha da dönmemiş derler beyim.
Osman ortada yok. Orhan divan kurar. Belli onlar bir şey bilirler de bizden saklarlar. Aklıma bir şey gelir ama.
Ölmüş olmasın beyim.
Tövbe de lan. O kadar uğraştık onun gözüne girmeye. Bütün emeğimiz heba olur gider. Ama belli mi olur? Onun yokluğu belki daha çok akçe kazandırır bize ha? <laughs> Haydi gidesin. Sencer Bey'imize olup biteni mektupla anlatasın.
Buyruğundur beyim.
Sonrasında da Marta'nın mallarını hazır edesin. Yarın sabah erkenden yola çıkacağız.
Buyruk senindir beyim.
Ya tabii ki benimdir, haydi.
Demek bende gönlün yoktur ha. O vakit bir de yüzüme diyesin.
Subaşı,
Alçiçek,
bir şey mi istersin?
konuşacağız.
Konuşacak bir şey yoktur. Çekilesin tezgahın önünde.
Konuşacağız dedim Alçiçek Hatun. Yalnız.
Senden kurtuluş yok mudur subaşı?
Neyin peşindesin Subaşı.
Ne diyeceksen de vaktim yoktur.
Bir sual edip gideceğim. Ben dün gece bir şeyler işittim. Ama kulaklarım da, gönlüm de buna inanmaz.
Ne işittiysen doğrudur subaşı.
O vakit bir defa da gözlerimin içine baka baka diyesin. Kaldır başını Alçiçek.
İlla canın yansın mı istersin subaşı?
Senin için bir önemi var mı? Alçiçek, ben sana sevdalandım. Senin de bende gönlün var mıdır?
Yoktur. Sen beni yanlış anlamışsın subaşı. Buna ben sebep oldumsa kusuruma bakmayasın. Bunu da alasın. Anam gelmeyeydi. Almayacaktım zaten.
Ben o küpeleri sana aldım. Madem senin için bir önemi yok, at gitsin. Ben, ben hata ettim. Kusura bakmayasın. Bir daha ne rahatsızlık veririm ne de yoluna çıkarım. Hançerini de alasın. Bir daha kimseyi yaralama.
Aktemur, Aktemur. Yanlış kişiye çattın ama aldın cevabını. Etmeyesin Alçiçek. Etmeyesin. Elini çabuk tutasın. Çavundurun bayındırı. Yoksa bu Osman'ın yeğeni rahat durmayacak.